Ay bu oyunun da böyle yapası. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Skyblock'la karşınızdayım. Geçen gün McDonald's yapmıştık. Ama hala da burada. Yani birikiyor gördüğünüz gibi. Kaktüs farmında çalışıyor yani. Onkladı da bir an. Şöyle göstereyim. on yedi olmuş, yirmi dört olmuş, on sekiz olmuş, yirmi dört olmuş, on dört olmuş. Hatta ben bunları neden toplamıyorum ki? Sonra da yapacağımız sistem mi yapacağız ama bizde de daha tam bitmemiş fotoğrafı var sistemin aslında. Yani de otomatik devresini yapamadık. Sadece dış mekanını yapacağız.
Aynen.
Mustafa ne yapıyor? İyi. Şunu şöyle bir altmış dört oldu zaten, artı on dokuz. Hay aman. Baltam yok mu benim?
Senin baltan yok mu envanterinde?
Bak. Hoşuna gitti mi? Ne oldu? Bugün sabah uyandığımda bir baktım. Oha kaç stack olmuş dedim. Şimdi göreceğiniz zaten bunları chest'e koyarken. Pardon. Gördüğünüz gibi. Hop, hop, hop. Tamam. Yani şu anda sadece iskeletini gibi bir şey yapacağız sistemin. Çünkü tam hatırlamıyorum sistemin devresini. Şimdi ben zaten sistemde hiç böyle blok kullanılmayacak. Tabii biz malzemeleri almaya gidiyoruz şimdi dükkandan. Burada dükkanı hazırlayan Mustafa sana gene teşekkür ediyorum. Yani hazırlayan değil de dış mekanı benim arkadaşlar. Bu şeyler koyulacak malzemeler de benim. Onların işlerini dolduran Mustafa. Dükkanda da şey aramaya benzeyecek. Şimdi redstone lazım bize. Redstone. Redstone, redstone, redstone. Redstone. Bir dakika arkadaşlar, döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Redstone şurada, hatta alayım. Şimdi üç üç tane üç tane yeter şu anlık ya.
Mustafa.
Efendim?
Hani doldurmuştun? Bir dakika lan.
No. Ben
Bunlar dolu değil. Dolu. Bunlar değil. Ama burası dolu. Ee?
ben doldurdum.
Hep gene mi kaydetmemiş ya? En azından bütün her şeyi silmemiş. Ona şükür edelim. Ya ben Game Mode'a girmeyi sevmeyen bir insanım. Uf. Hiç mi redstone'umuz yok? <laughs> Onları doldurup geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen onu alalım şimdi. Ver bana. Üç tane mi? Üç tane yeter mi?
Hiç redstone kullan.
Sonra redstone devresini başka bölüm yapacağız sahi. Bu bölümde başka ne yapacaktık? Sonra bana demir lazım. Demir, demir. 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 Demir hangi aradaydı? Şuradaydı.
Hı.
Yok.
Yanında geçti.
Burada. Bir tane demire ihtiyacım var.
Ne bir tanesi.
Daha yok. Ha, hopperlar içinde demir. Zaten bir tane fazlalık hopper'ım var. Hopper için beş tane mi gerekiyordu?
Evet. Keşke lever koysaydık.
Lever daha zor.
Ya hep böyle basa basa çok hızlı geliyor.
Aa, atmıyor. Yavaş yavaş atıyor.
Yo, denedim.
Olmuyor Mustafa, ben buzdolabı sisteminden biliyorum.
Bir de odun al. Odun var chest'te.
Odun var bende bir sürü. on bir. Tamam. Sonra bu kadar bitmedi daha. Hmm. Sonra bir de şey. Daha başka bir şey gerek yok şu anlık. Tamam. Şunun bari tepesine de blok çıkayım da koşarken hızlı koşalım. Chest'e koyduk. Kazmayı da alamadık. Kazma elimizde, bak fazlalık kolim var demiştim.
Chest almadın.
Chest yapmadım ki alayım. Cobblestone kazmadım. Uf, şimdi iki saat burada cobblestone kazacağım, evet.
O gitti yandı ya. Oho. Bu bitmez.
Neden cobblestone kazıyor?
Fırın cobblestone'la.
Ha.
En basiti. Ya, orada üç tane şey bırakıcı var. Her birinin etrafına şey sarıyorsun. Taş. yedi tane.
Tamam.
yedi. on dört tane lazım zaten otomatikman. Onlar için. Yok pardon, kaç tane var orada?
Bir tane fırın olması gerekmiyor mu?
Oh, üç tane. Oo, yirmi bir tane kırık taş. Bir. Oh, bazen hızlı oluyor, bazen yavaş. Otomatik bu cobblestone generator bulmak lazım.
Bu zaten otomatik.
Değil bu. Bu ne lan? Adam kendisi kazıyor. Adam hiçbir şey yapmayacak. Ya yanma be.
Yanarak.
Şimdi yirmi dokuz olması gerekiyor. Birisi bana sorarsa videoda ne yaptım diye sorarsa en çok cobblestone topladım diyeceğim. Ömrümün yarısı cobblestone toplamakla geçti.
Şu an video devam ediyor.
Evet biliyorum. Hadi. Hadi. Of be. Sen de gel. Dur lan, şurada çubuk var. Hop şöyle çubukları alalım. Nerede şimdi trap pit bulmamız lazım. Trap pit. Ha. Bir tane trip kilit. Sonra aldığım aldığım saf odunları şey yapayım.
Chest.
Böyle
Tuzaklı chest al.
bu kadar yeter.
Bu normal chest.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam. Bir tanesini tuzaklı yapalım şöyle trap pit. Tamam. Evet, sistem materyallerimiz hazır değil. Hopper'ı unuttuk. Şimdi elimizde üç tane ne? Dur, fazla bile kalmış. Şimdi tamamen sistem malzemelerini alalım. Dur, gene her şeyi yapmadık.
Ne kaldı?
Bir tane furnace yapılacak. Üç tane dropper. Tamam. Şimdi sistem malzemelerimiz şöyle bir elimizde kalsın. Diğerlerini bırakayım. Kazma kalsın. Kazma lazım. Şunu bırak. Şunu da bırak. İki tane chest gerekiyor bize sadece. Bir tane de balta. Tamam, bu kadar. Şimdi şunları elime dizeyim.
Tuzaklı chest.
Buraya gelsin. Bal da şuraya gelsin. Huni de şuraya dizilsin. Tamam, başka hiçbir şey yok. Tuzak da şuraya gelsin. Ne olur ne olmaz. Şimdi ilk en altta şeyle bir de bana yardımcı olması için blok alacağım. Üç tane şeyi yeter. Şimdi
Nereye kuralım?
adı da onun için yer aray ayırtırmayı unuttum tabii. Şuraya yapalım, ne olsa incecik ama arka planı biraz uzun.
Hmm.
Olsun, buraya yapayım. Yürü git. Yürü git. Şimdi dropper'ı aldık. Böyle. Evet arkadaşlar, döndük. Hemen şunları dizdim ama ben fotoğrafı da kaybettim. Evet, fotoğrafı kaybettim, bir dakika. Evet arkadaşlar, döndük. Dur şimdi şu şu hopper şuna bağlanacak şu şekilde hop. Değil mi?
Evet.
Sonra bunun üstüne çıkılması gerekiyor. Çekil.
Bir git ya.
Çekil. Çekil. Sistemin yanında gördükçe içim kalkıyor.
Chest'i neden koydun?
Ya ineği öldüreyim derken chest geldi elime. Ayrıca seni de gördük. Hatırlatırız. Lan karnım çok fena gurulduyor ya. Dur şimdi buraya bir tane chest ama trap değil. Ha dur, şunu unuttum. Bu fırına bakacak değil mi? Evet, fırına giriyor bu. Şu şekilde. Bak. Şunu şöyle koyuluyor. Şu da şöyle koyuluyor arkadaşlar. Trapper chest değil. Normal chest'e eğiliyoruz. Hop şöyle koyalım. Redstone devresini yap, ya, bir dahaki bölüm yapacağız. Herkes anladı şu anda ne yaptım zaten. Otomatik fırın sistemi arkadaşlar. Oldu. Keşke yere gömük yapaydık.
Hmm.
Ha, yere gömük yapamayız ki. Şeyin altı boş ya. <laughs> Olmaz o iş. Neyse. Bu da böyle bir sistemdi arkadaşlar. Yani olayı bilmiyorsanız açıklayayım. Açıklayayım ama redstone devresi olmadan da ben bir şey açıklayamam.
Baturay abi e, marketten kömür al.
Heh.
Bir de pişirilecek bir şey al.
Olmaz ki. Pişirilecek bir şey yok zaten, markette de et var. Et pişirelim. Dur deneyelim madem. Ama redstone devresini yapmadık Mustafa. Aktarmaz. Aktarır mı? Dur. Hmm, dur. Basit bir redstone devresi yapılıyordu altını hatırlıyorum. Etler bu taraftaydı.
Sadece yerlerini tam biliyorum.
Ben biliyorum. Tam olarak değil ama.
Evet.
Alışkanlık olmuş.
Alışkanlık oldu, ne yapayım? Ya domuz ya. Ya bunlar neden bu kadar çok spawn oluyor? Yaratık spawn olsun, bunlar olmasın artık. Dur. Tabela yapacaktım. Bir, iki. Tamam tamam. İki tane yeter. Tamam. Bir tane de bu. Hop hop. Bir tane tabela hop. Tamam. Şimdi doğru hatırlamıyorsam. Bu chest'te şu koyuluyordu. Şuna da şu. Bak redstone devresi olmuyor, gördün mü? Aha, bak gördün mü?
Bu burada kalıyor.
Redstone devresi olmuyor. Tamam. Domuz. Yeter lan. Git git. Lan düş. Geber geber. Senin ne etine ihtiyacım var, ne başka bir şeyine. Ay eti geldi mi? Eti geldi mi?
Yani yok gelmiş o. altı saniye.
Evet arkadaşlar. Hemen. Ya onu biliyor Mustafa ben. Hep her biri bir tane kelime söylüyor işte. Böylece altı saniyede bitiyor. Dur şunları kırayım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle bir sistem yaptık. Ben bunu redstone tarafını yapacağım. Videodan sonra yani bir dahaki videoya belki hazır olur, belki baş olmaz. Zaten tam bir videoya yetti bak bu. Neyse iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.